Bana dedi ki seni çizmişler dedi ve eşeğe gösterdi. O sırada benim yüz ifadesi. <laughs> Duyan da Ömer.
Hayır.
Arkadaşlar bu ikisi bize kızdı büyük ihtimal. Çok sinirli bekliyorlar şu an. Boka basmayalım. Galiba birazcık sinirlenmiş.
Gözlerim yoruldu.
Birazcık sanat aşkı yaşıyor şu an.
Hocalarla fotoğraf çekiniyorlar.
Evet abi. Hadi çekilelim.
Hocam.
Evet, burada Sude Rezili var. Defne var. O Defne ne güzel çıkıyordur. Burada İclal var.
Video mu bu? Video değil mi?
Evet, evet.
Herkese merhaba. Bugün 17 Aralık 2023 tarihinden sizlere sesleniyorum. Şu an Ankara Ulus'ta Resim ve Heykel Müzesi'ne geldik kursça. Ne yapıyoruz şurada?
Ciddi bir şey anlatıyor.
Tamam.
Kişisel bir yorum olacak ama yani ben buraya geldim ve hayatımda aldığım bu kararın, bu gelecek planlamasının kendim için ne kadar doğru olduğunu anladım yani şu an. Özdemir Altan, ben bu ismi tanımıyordum.
Özdemir deme.
Özdemir demedim ya.
Anısı var.
Komet Gürkan Coşkun. Ben bu herifi tuttum.
Özdemir'in anısı var.
Evet.
İşte solda da bir yer var. Bence oraya da gezin.
Hocam, hocam.
Komet Gürkan Coşkun.
Gel İclal.
Ya videoyu mu çekiyorsun?
Arkadaşlar beni kimse çekmiyor ama ben herkesi çekiyorum bu arada. Hocam bu yetmez ki senin saçına.
İşte ondan dedim. Ver arkadan çekeyim. Teşekkür ederim. İskelet çalışan ablamız var. Hayat budur.
Bak.
Bakıyorum tamam.
Bak hala şey kontrastsız.
Lyra mı bu?
Evet bak Lyra 3B.
<clears throat> Almayı düşünüyordum, almayacağım.
Kanka yok, iyi değilmiş. Ben de düşünüyordum. Dokusu güzel, yumuşak. Bana bak benim dokusu güzel ama kontrast yok yani.
Şey yaptım kendime.
Merhaba arkadaşlar.
Ben hiçbir zaman öyle bir videoya girmedim. İzlemedim nasıl değil.
Selam.
İzledim valla.
İşte.
Ben de izledim senin videolarını.
Adam.
Salak. Hiç de beğenmedim. Ezik. Ben çeksem arkadaşlar aşağıda açıklamalar gözüme bir şey kaçtı.
Allah Allah. Ya slime videosu çekiyorsun. <laughs> Şöyle bir sayfaya küçük not bıraksam çok mu sinirlenir?
Araya kağıt koy bence.
Bence de öyle yapayım, evet. Semih hocam, Semih hocam defteriniz bende.
Güvenli ellerde.
Defteriniz güvenli ellerde. Müzeden kursa kadar taşıdım.
Kucağında taşı.
Ben taşıdım. En sevdiğiniz öğrenciniz olmayı hak ettiğimi düşünüyorum. <laughs> Sevgiler. İçerisine bir not bıraktım. Umarım geçmiş sayfalara göz atmak aklınıza gelir. Çünkü o sayfaların birinde benden bir iz olacak size.
15 dakika bir çalışın, bir yarım saat daha çalışacağız. Hadi.
Tamam. Hocam şimdi model çizmeye gidiyoruz.
Kanka burada kalsın bu.
Kaleminiz, aman eski defteriniz hala bende olacak, merak etmeyin.
Merhaba, izledim vlogu.
Ya yüklerim belki, evet yüklenir.
YouTube'a yükler misin beni? Ben aslında düşünmüştüm biliyor musun?
Açmayı mı? Bir şey söyleyeceğim. Senin ağzın çok laf yapıyor.
Evet. Benim ağzım çok...
Senin düşünmen lazım.
Kanka ben buraya var ya bir saat şey konuşurum, millet izlemekten sıkılır la.
Anlat bu arada. Abi ben hiç sıkılmam bu arada. Senin de ağzın laf yapıyor.
Ben şey istiyorum. Güzel sanatlara nasıl hazırlandım tüm yıl vlog.
Bunu ben çekiyorum. Şu an çekiyorum biliyor musun?
Arkadaşlar
Şu an çekiyorum.
ben YouTuber olacağım.
Oha gözüm çok güzel duruyor. Makyaj ürünü tanıtırım ben ya. Çok da makyaj yaparken olay anlatıyorlar ya. Bugün makyaj yaparken size eski sevgilimden nasıl şöyle bir şey yaşadığımı anlatacağım.
Ha, sen olaylı.
Tabii olay anlatacağım.
Oo. Eve gelebildim. 9'da eve geldim. Yoruldum. Gerçekten çok yoruldum. Kafamdaki lamba da şu an fes gibi duruyor. Yani dün cumartesi günü Semih Hoca dedi ki arkadaşlar yarın desenlerinizi iyi çıkartın. Ucunda bir ödül var. Canım hocam da bizim bakıldığımızı anlamış olacak ki ucuna bir ödül koyarsak hani daha kısa vadede erişilebilir bir hedef koyduğunda desenlerimiz daha iyi çıkar. Öyle oldu abi. Bu. Göstermek daha. Portreyi beğenmedim. Kumaş gibi bilmiyorum hala. Sadece ya böyle işte. Hocalarım tarafından da daha çok beğenildi. Ersin Hoca, canım Ersin Hocam bile yani gelişiyorsunuz dedi ki Ersin Hoca her hocanın bir övgüsü bir basamak diye düşün. Artık Ersin Hoca da geçersen yani sen ne olmuşsun. Bahadır Hoca'nın buna müthiş yorumunu söylemek istiyorum. Çünkü gerçekten beni benden aldı abi. Kafanın çok büyük olduğunu söyledi. Kağıt uzaktan tutunca ben de fark ettim. Keşke bunu alışkanlık haline getirebilsem. Çizerken uzaktan bakmayı bunu Hüseyin Hoca çok diyordu ya. Hatta ona hediye ettiğim şeyde de kendi karakteristik özelliği olarak vurgulamıştım bunu. Adam diyor ki Hüseyin Hoca, arkadaşlar diyor şu tuvali alın diyor, bir yere atın diyor, uzaktan bakın diyor. Ama biz yapmıyoruz. Sonra işte saç taraması güzel olmuş ama kafa büyük olduğu için hani bir anlamı yok. Hocam dedim saç taramasıyla hani onu kapatmaya çalışmışım. Hoca dedi ki evet orada güzel olmuş ama dedi yani dedi anatomik bir hataydı dedi. Tonlamayla ne kadar kapatmak istersen kapat. Geçersiz. El kısmını gördü. Ve şuralar çok müthiş doğal dedi. Ya hocam canım hocam ya çok doğal duruyor dedi. Ayakkabılara geldi, bu silinmiş yani yenisi yapılmış hali. Eski ayakkabılara dedi ki ben hani bu ilk ikiye iyi yorum yaptı ya şey bekliyorum hani aşağı indikçe hani 3 evet de uğurlanacağım sanıyorum. Kafa büyük ama işte tonlama iyi. Şurada duruş çok doğal müthiş falan dedi. Böyle gelince ayakkabılar berbat dedi. <laughs> Dersin sonunda Semih Hoca geldi ve dedi ki yanınızda bu 3 dersin de sonunda iyi desen çıkardığını düşünenler var ise yanıma gelsin dedi. İşte gittim bu iki deseni gösterdim. Baktı. Hoca tamam dedi. Şöyle baktı. Tamam dedi. Sonra bana baktı ve şey dedi. Kabul. Sonra Bunu bize layık görüyor oluş yani ne kadar ince bir davranış. Müze çıkışı. Hemen gittim. Çerçeve yaptırdım buna. Yürüyoruz. Etrafa bakıyorum. Hüseyin Hoca'ya bakıyorum. Ve saçının rüzgarda sallanışını görüyorum. Bahadır Hoca'ya bakıyorum. Hoca'nın dediklerine gülüyor. Semih Hoca'ya bakıyorum. Arkadaşıyla şakalaşıyor. Etrafı dinliyor. Aslı Hoca'ya bakıyorum ama bütün o lider kişiliğiyle en önde yürüyor. Herkes o kadar mutlu ki. Hava soğuk, Ankara. Göz kafesinizde bir çiçek açtığını düşünün. Ama bu açan çiçekler ve yaprakları açışında göz kafesinizin kemiklerine dokunuyor ve o his. Anlatabiliyor muyum? <laughs> Kelebek hissi derler ya, onun bir varyasyonu gibi düşün. Onun bir uzantısı gibi düşün. Yani onu hissettim tüm gün boyunca. O huzuru, okşamayı hissettim içimde. Benim güp güp atıyor. Gözüm de atıyor. Çünkü ama gözüm yorgunluktan atıyor. O his yeter ya. O hissi anlamanız bugünün nasıl geçtiğini anlatmamda size yeterli. Bu düşüncelerimi dile getirdim. Yasmin dedi ki yürürken işte kursa yürüyoruz. Dedi ki yani seni üzerler böyle dedi. Sen çok duygusalsın dedi. Seni böyle üzerler dedi. Dedim üzdüler. <laughs> Duygusal olmasak da ne o zaman çimeniz 30.